Enfes içerikler barındıran galaksinin en iyi kanalına hoş geldiniz. Hazır mısınız? 3, 2, 1, 0, -1. Selamlar. Güzel izleyici, güzel izleyici. Dying Light'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son zaten oyuna proloğuna geçmiştik sadece. İlk görevimizi alacağız şimdi. Harran'daki Covid'e karşı elimizden geldiğince metanetli olacağız. Parkurlarımızı yapacağız. Zombilerimizi öldüreceğiz. Evet. Işık gözümü alıyor. Şimdi bu dayıdan öncelikle bilgi almamızı istediler.
Hey, Spike. I'm Crane.
Just what I need. More unskilled labor. All right, shut up and pay attention.
Sensin lan vasıfsız işçi.
There are two types of airdrop. One has food, first aid supplies, survival gear, and such. The other kind is filled with antizin. The GRE sends in a one-way video feed that lets us know when they're on the way. Look, the trouble is, the airdrops with antizin keep getting raided by Rais's thugs, and without antizin, we're basically screwed. Rais and his boys only operate during the day because going out after dark is a dandy way to get killed. But the next two antizin drops are coming down right at sunset tonight, and Brecken means to go after them. This may be our only chance to reach the airdrop.
What's my part here?
Well, as I said, going out at night is basically suicide. Or it would be if I hadn't been setting up safe zones and traps out there for weeks now, which I have. Now, Brecken and his team will be okay tonight so long as you get out there now and arm those traps.
Yani uzun lafın kısası airdrop var diyor.
Okay.
Airdropları korumamız için diyor
What are these traps and how do I arm them?
You'll see.
tuzaklarımız var. Onları aktif etmemiz gerekiyor diyor.
I'll be talking you through it. Just remember, without these traps, Brecken won't survive the night. And if he doesn't come back with antizin, we are lost.
Ya kanka sen iste ben Harran'ı fethedeyim sana ya.
Before you head out there, grab some firecrackers. Made them myself. They make a fine distraction if you get in trouble.
Çatapatlar. Çık yoldan. Şimdi şunun hotkey'ini ayarladık mı, ayarlamışız. Şimdi hocam çatapat dediğimiz şey basically şöyle çalışıyor. Atıyorsun. Kız kaçıran. Böyle patlıyor çatlıyor. Bütün zombiler öyle geri zekalı gibi. Bak. 2K MMR Dota oyuncusu bak. Bir şey gördü hemen kovalıyor, görüyorsunuz mu? İşte yani. Ama 6K ne yapıyor? Bak kenardan kaçtı gitti. O atı alan Üsküdar'ı geçiyor abi. Buradan şöyle maymunluk yapalım biraz.
Okay, first, the car. Open the hood, connect the battery, that'll arm the trap.
Hallettim. Kolaydı. Yani kolaydı.
Help needed.
I'm outside, working for Spike.
You're Crane, right? Listen, our runners tried to secure one of our safe houses for Brecken's mission. He's in a courtyard by Vefa and Mimar, surrounded by zombies. We gotta help him.
Ederiz. Ya zaten bizim işimiz ne burada?
All right, I'm on it.
Vasıfsız işçi yani. Çalıştır. Ayak işlerini yaptır. Tamam, gidiyoruz oraya. Var mı hiç böyle sağda solda kutu? Giderken yol üstünde aha gördüm. Kutu değilmiş gerçi bu ya. İşim var. Uğraştırmayın beni. Gene tek attık ya. Bu ilk yardım çantası medkit işte. Şeylerde ambulansların arkasından çıkıyor. Şu tarz sarı ambulansların arkasından çıkıyor. Ve uzun vadede bunların sayısının fazla olması işimi rahatlatıyor benim. Hocalar. Lan git. Şöyle bir hareketim var mı? 31 dolara mükemmel. Uh-oh. Hemen bir maymuncuk üretimi. İki tane üretelim de kırılırsa gene şu menüyü açmak zorunda kalmayayım. Hatta üç tane üretelim ya. Gerçi bu sandıklardan da early game'de hiç güzel bir şey çıkmıyor diye hatırlıyorum. Ama yine de hani loot loot'tur mantığından. Aha, boru çıktı. Level'ımıza orantılı olarak bu kutulardan da daha iyi şeyler çıkıyor tabii ki de. Hani hep böyle su borusuyla çerçöple vakitimizi harcamıyor. Sonuçta maymuncuk şey yapıyoruz. Abi bir tane daha var burada. Çanta mı dolu? Dur bakayım. 25, 24, 29, 24, 24, 19. Bunu Z'ye basıp parçalarımızı ayırabiliyoruz. Parçası şeye yarıyor. Şu sağ alttaki metal scrap var ya, diş çark şeklinde. Dişli çark şeklinde. Ona yarıyor. Ondan veriyor. O da işte hem çatapat üretimine, yani böyle basic craft için en ideal şey. Şimdi buradan oraya şöyle atlanabilir mi?
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
Atlanabiliyormuş.
Watch yourself, Crane.
Kaç diyor bunun damage'ine? 19 diyor bunun damage'ine, buna da 19. Dur şun. Ölmedin mi lan? Ben öldün sandım yazı çıkınca ekranda. Hain. Kurtaralım abi. Hocam.
Oh man, I think it's too late for this guy.
Sen pek insana benzemiyorsun.
All right.
Of.
Finish it. Just don't let him suffer.
Bir dakika.
Okay, it's done. Fuck.
You had no choice. He wasn't human anymore. Now hurry. You still need to turn on the lights. That's the only way to make this place safe at night.
Gaz borusu diye yazı çıktı ekranda. Ha. 40 hasarı varmış, bu bayağı iyi. Elimizdekini kaç? 39. Şunu şununla yer değiştir abi, aynen. Şimdi. Ne diyor? Ha. Bölge bizim yapacağız. Yani bir bakıma bu etraftaki artık ne bileyim bir elektrik şebekesi sağlayarak ışığı mı açıyoruz, ne yapıyorsak bu bölge artık safe zone'a dönüşüyor.
Ah, shit.
Çatısına çık ve
How's it coming? Got the lights on?
şirketle bağlantı.
Almost. Just give me a second.
Hava nasıl sıcak ya? 40 derece hava mı olur arkadaş? Hava dediğin 25 derecedir. 15 derecedir. 40 derece hava mı olur harbiden yani?
Crane here.
Report.
Biri yanlışlıkla Ankara'yı güneşe biraz daha mı yaklaştırdı çaktırmadan, öyle bir şey mi yaptı, ne olduysa.
Okay, I met this doctor, scientist type. Got him set up on a sort of research trailer, and he's working on a cure for the virus. His name is Zere. Hello? Do you copy?
Affirmative. Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research.
Tamam.
Acknowledge.
Tamam.
Your stolen file still takes top priority though, right?
Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results. But if he does, we want to see it.
Okey. Ödemeli attık, konuştuk.
Jade, it's done.
Good. We'll need to prepare more places like that one. We've got more spots picked out for future safe zones. Spike will mark them on your map later. And Crane, thank you. Back to you, Spike.
Right now, you need to get back to our main task and arm the next trap. There's another car close by.
Daha gözükmedi.
Got it.
Map'te bunun gibi safe olan birkaç tane daha nokta var, safe zone olan. Böyle onları gene bu şekilde zombilerden arındırarak ve şalteri açarak gene hakeza kendimize yeni bir
The infected are all over the street.
So what does that tell you?
safe zone yapabiliyoruz.
Keep off the street. Try to stay on the Where they can't reach you.
Well, they're all around the car, Spike.
You still have some firecrackers, don't you? Just throw some into the crowd. Those dead bastards are easily distracted.
Helva ye abim. Afiyet olsun. Kan şekerini düzeltir. Şimdi hocam.
All done with the car, Spike.
Keep on like that, you just might make it. Extract's close by, and I shouldn't have to tell you, but don't get caught out in the open.
Spike, these freaks are everywhere. If I need to use a trap, how do I activate it?
You can't. I told you, they're only for the night mission.
Ya tamam gece görevi de yani gece dışarıda kalırsak ne olacak kardeşim yani sen de ne cins herifsin Spike. Bir de vasıfsız işçi diyor bize, her şeyi biz yapacağız burada. Değil mi lan? Yanlış yöne gidiyoruz. Arkadaşlar aklınızda bulunsun sizin de böyle oturduğunuz mahallede böyle zombiler falan artarsa bir anda yanlarından geçin abi. Görmezden gelin. Yani bitmiyor çünkü zombiler böyle yaratıklar, hani bunun üniversitede eğitimini alacaksınız zaten. Biri bitiyor, yenisi geliyor. Hadi koş. Gece görevi için ışık tuzaklarını hazırla diyor. Tamam. Hemen geliyorum abi. Nere? Buranın altı diyor. Ha şu.
It's quite a contraption you got here.
3 times brighter than an ordinary street lamp.
Hadi öl.
Gives the affected quite the sunburn.
Aynı açıdan 4 kere bastım, kırılacak ya. Aha. İyi. Kaybetmedik şeyi, maymuncu. 31 damage diyorsun hocam. En düşüğünüz hangisi? Gerçi bunların hepsi çöp. Bunların hepsini direkt ayrıştırayım hatta ben ya. Al abi anahtarı. Şimdi bu ışık, bu tuzak daha doğrusu. Yanından geçtiğimiz zaman gece bir yazı çıkıyor ekranda. Açarsak rakip şeylerin, zombikilerin gözleri ışıl ışıl oluyor. Bu sayede kaçınabiliyoruz. Kardeş çıkacağım mı ya? Nerede? Ha şura. Allah düşme. Ya nasıl tutunamıyorsun oğlum oradan ya? Ha beceri puanı diyorsun. Dur bakayım.
Ha, sersemletme ihtimali. Ya kanka ya. Geri zekalı. Öldün mü lan? Oha, tek yedi. Şimdi şuna nasıl ulaşıyorduk ya? Ha. O şekil. Öncelikle şunun çatısına çıkmam gerekiyor hangarın. Yanlış hatırlamıyorsam o da şu arkada bir yerlerde olması lazım. Zaten ilk oynayışımda da ben ilk arkaya bakmıştım hani. Önden çıkılmayacağı çok belli. Asıl soru şöyle çıkılabilir mi? Hayır. Abi, hayır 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 hayır. Gece oluyor. İmdat, gece oluyor o. Kardeş, zaten vaktim kısıtlı, bir de beni böyle oyalama ya. Allah Allah, arkada bir çıkış vardı diye hatırlıyorum. İçeriden mi çıkıyorduk acaba? Buraları da niyeyse hatırlayamıyorum. Allah Allah, bari şu kutuyu lootlayayım da. Nereden çıkıyorduk lan? Tırmanabiliyoruz mu buradan? Heh. Buradan değildi ama yani tek bir yol yok sonuçta Dying Light'ta. Yani daha farklı bir yerden geldiğimi hatırlıyorum mesela buraya. Şimdi şu arkadaşa dur bir içeri bakayım. Buraya çıkma yolu var mı diye. Neyse aman. Hop. Heh, ilkini yaptık.
Okay, lights are all set.
You ready for the next one then? Better hurry.
Ya oturduğun yerden ofiste çalışıyorsun kankacığım. Oradan konuşması kolay bak. Saha o ne? Bir şey değilmiş. Adama iş şey yapmışlar. Ne deniyor ona? Masa başı iş vermişler. Oradan konuşuyor. Köprünün tepesinden mi atlasak buraya? Ha yo, direkt varmış burada, tamam. Şeyi göremedim, platformu. Ha, biraz daha yukarıda. Aa, ninja yıldızı üretebiliyorduk değil mi biz? Bir tane üretelim hadi.
Ninja geldi. Evinizin ninjası. Nasıl, lezzetli miymiş? Ha şimdi bak, şu an silahım hasar gördüğü için bak şimdi. Hasar vurmuyor. Ya da bir mi vuruyor artık bilmiyorum. Az vuruyor yani. O şeyini bilmem, hani belki yarım hasar vuruyordur, belki az vuruyordur, belki hiç vurmuyordur. Bu silahı onarmak gerekiyor. Bakın sağ altta bu silahın 3 kere onarılabildiği yazıyor. 7 tane de onarma materyalim olduğu gösteriyor. Şimdi R tuşuna basılı tuttuğum zaman ikisinden de bir puan harcayarak silahımı tekrar kullanılabilir hale getirebiliyorum. Böyle çivi gibi çakarım seni diklemesine. Ne diyor? Gece tuzaklarını hazırla, bir sonraki aygıtı onar. Ha, aygıt bu mu? Geldim abi. Hep aynı bölgedekileri yaptım ama. O nasıl olacak?
Fuck, Spike, the whole goddamn district went down. What the hell's going on?
Oh, not again. All right, listen. There's a power substation near you. Go check it out.
Tamam. Hadi gidelim ya. Ara bütün işi her şeyi biz yapıyoruz abi. Bizim dışımızda herkes vasıfsız. Bir de bize diyorlar vasıfsız diye. Ulan
This blackout has really put us in a tight spot. We're defenseless here, plus the safe zones and some of my traps are down too. We need to get that power up and running ASAP.
kesici alet gördüm sandım. Aha.
What's this?
Tipe bak. Dayı sakin. Önce bir şunu al sen. Şunu al. Bir de şundan al. Ya işte gene kalem kılıçtan keskindir abi. Zekamla dövüyorum. Salak. Stamina barımın dolması lazım yoksa hasar vuramıyorum. Onu biliyorum bir. Öleceğim mi kanka? Aha şeye çarptı. Bir daha çarpar mı acaba? Oha! O kadar ani hareket yapma oğlum. Sen ağır karakter olman gerekiyor.
Hadi oğlum, elimdeki şey kırıldı lan. Of kanka hadi ya. Ya böyle çizerler adamı. Şimdi şunu da şöyle şuraya alalım. Artık biz de bir zombiyiz. Gece oluyor iyice. Ne yapıyorsun geri zekalı? Az önce geri zekalıydın, artık beyinsizsin bak mesela. Kafan yok çünkü. Kafanı buraya bir yere gitti. Kafası kayboldu. Geri zekalıdan beyinsize işte. Hayat böyle. Bir anda neyle eğiliyorduk lan bu oyunda? Bir saattir CTRL'ye basıyorum. Dayının gözler gidik yalnız. Kanka çok mu televizyon izledin yakından? Bu tip ne? Şema borusu. Su borusu üretmeyi öğren. Mükemmel abi. Nasıl ya? Heh. Düz boru. Su borusu bile değil artık. Şunu da açalım da. İleride gelecek kişiye yol yordam öğretmiş oluruz.
All right, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right?
You leave the electrical engineering to me, okay? Just get your ass to a safe zone. You're gonna have to spend the night there.
Gece ortası. Ne demek geceyi orada geçirmek zorunda kalacaksın? Bari ışıyan mantar alalım da zombilerle yeriz. Değil mi lan? Aptal. Sen de mi istiyorsun? Ah. Kafan nerede? Kafan yok. Beyinsiz. Hadi.
Gece kararmadan yetişelim. Ne beceri puanım var? Attığın tekme %10 ihtimalle düşmanı sersemletir. Sersemlemiş düşmanı öldürmek daha kolaydır. En fazla 3 düşmana kilitlenerek fırlatılan MMB tuşuna basılı tut. Hocam ayıp olmuyor mu? Şurada ya ille bir yere tırmanacağız değil mi? Gideceğimiz yer de ne kadar uzakmış lan. Ben bu kadar uzak diye hatırlamıyordum. Koş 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 koş. İyi, artık safe'deyiz. Şimdi burada rahat rahat. Şimdi şey fırlatma bu herhalde. Kitlenerek fırlatma bıçağı. Yani tekmeyi kullanmıyorum çünkü stamina'yı harcıyor ama bunu alayım ya. Hepsini açarız zaten sıra sıra. Nasıl var ya? Var, aldım işte beceri puanımı. Ha.
Oh, shit.
Reptilian gördük.
What is that?
Doktor Connors.
Doc, it's Kyle Crane.
Crane, what can I do for you?
I just saw this freaking weird zombie. He's covered in big green blisters. It hauled ass as soon as it spotted me. You know anything about it?
Not enough information, I'm afraid. But if you see another one, do let me know, will you?
Okey. 50 talep paketi topla. Varoşlarda yeraltı otoparkının girişine git. Aman. Bir dakika. Av kıyafeti alayım. Ses altı mühimmat şeması alayım. İleride kullanırız, şey yaparız. Şu an kıyafetler sadece bu mu? Aynen. Savaş günlüğü. Okey. Tamam. Sabaha bekleyelim.
Something bad happened. We need to talk.
Okay, give me a sec.
Kötü ne oldu? Konuşuruz abi. Ha, giriş bölümü proloğu şimdi tamamlamışız. Ben buraya kadar ya, o ilk görev sanıyordum. Okey. Şu an şey o zaman. Artık co-op oynanabilme şeyi açıldı. Single da oynarız belki. Co-op da oynanırız belki. Zaman gösterir bunu. Ama zamanın göstermeyeceği bir şey varsa o da geçmiş zaman. Özlü söz söylemeye kalktım, aklıma kelime gelmedi. Neyse. Bu videoluk buradan bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın İsmail abinin deyişiyle. Lan dur. Yanlışlıkla güvenli bölgeden çıktık. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Çünkü bir sonraki videoda bana lazımsınız beni izleme konusunda. Sonuçta duvara çekmiyorum bu videoları. Yani duvara çekiyorum aslında ama size de çekiyorum. Duvar da izliyor beni oradan sonuçta yıllardır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum yapın. Yorum yaptıysanız like atın. Like attıysanız videoyu paylaşın. İsterseniz de IBAN'ıma 100 lira yollayabilirsiniz. Onun dışında söyleyeceklerim benlik bu kadar.